Spike A'da düştü.
O arkadan Sage'e bayağı saldırıyorlar. Hadi Sage.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ben görmedim.
İşte bu kadar. Kimsiniz ya siz?
Aa, gitme diyen olmadı.
Orada.
Oraya.
Kabusa gömülün.
Buradan geliyor.
B'de düşman görüldü.
Hayır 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 hayır. İki can, iki can, iki can, iki can, iki can. Sık. Sage can ver.
Nasıl vereyim ya, adam öldürmedim.
Sage bana can ver Sage. Sage can can. E e.
B'de düşman görüldü. Senin dolduruyorum.
Öldür.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama öldür diyorum sana.
Bir düşman kaldı. Rakip öldürüldü. Spike B'de düştü.